Günaydın. Ben aslında BAU'nun öğretim üyesi değilim ama bir gönüllüsüyüm BAU Tıbb'ın. Çok onur duyuyorum burada bulunmaktan her zaman için. Şimdi bugün ben sizlere cesaretten bahsedeceğim. Her sene belli bir tema konuşuyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Toplumsal ve evrensel meselelere karşı da cesaret gösterin. Kendi düşüncenizi ortaya koymaktan çekinmeyin. Çünkü bu yaşadığımız krizler çağını ancak ve ancak bilimle aşabiliriz.
Ve Uzay Bilimleri Bölümü öğretim üyesi, Doktor öğretim üyesi Sayın Mehmet Taşkınçay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Bunu yeryüzündeki laboratuvara, yani yeryüzüne bakarak yapabiliriz ancak söylüyor. Ancak yeryüzünde bugün bütün canlıları ortak üç gruba topladığımız her neyse bu başlangıcın başka türde başlaması demek.
Ben Ceylin Afacan, Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi'nden katılıyoruz.
Projemiz bölgemizde yetiştirilen bitkilerin ekstraklarından hidrojel yarı örtülerinin üretilerek belirli özelliklerinin incelenmesi.
Yaralar tedaviye hemen yanıt veren yaralar olarak tanımlanırken, kronik yaraların ise
Sait Eken.
Ben de Eda Erdemir. Özel Çakabey Okulları'nda 12. sınıf öğrencisiyiz. Sizlere SMA hastalığının tedavisine yönelik potansiyel ilaç adaylarının moleküler modelleme yöntemleriyle önerilmesinden bahsetmek istiyorum.
İnsanımız Tayyibe Dora Aldemir'i Son cümleleri Yarışmamızın ikincilik ödülünü iki genç bilim insanı Ceylin Afacan ve Elif Naz Güzel'e sahneye davet ediyoruz. Yarışmamızın birincilik ödülünü iki genç bilim insanımız Deniz Sipahi ve Ceren Aydoğan kazandı.
İzmir'den geliyoruz. Yani ikimiz de belediyenin koyduğu afişlerden, sokakta gördüğümüz standlara kadar SMA gerçeğinin, ülkemizdeki herkes gibi SMA gerçeğinin, spinal müsküler atrofi gerçeğinin içinde yaşıyoruz ne yazık ki. Ve biz bir lise öğrencileri olarak bu konuda bir şeyler yapmak istedik.
Aslında projemizin çıkış noktasıysa tam olarak buydu. Biz projemizde SMA hastalığının semptomlarını hafifletmeye yönelik toplamda 50 adet aday adayı ilaç molekülü önerdik.
İkimiz de ilerleyen süreçlerde laboratuvar çalışmalarıyla birlikte bu bulduğumuz moleküllerin gerçekliğini teyit ederek umut ediyoruz ki ülkemizin ve dünyamızın içinde bulunduğu SMA derdinden kurtulabilmeyi umut ediyoruz.
I think it's an important project that the student gets interested in science, because I think the future of everybody is really in science. So get as many students as possible interested in science, I think, is really important. And I think this is a very good initiative. I think it's absolutely essential that we create the correct opportunities for young kids to really develop and do their best in science, so they can really take over and develop what older <laughs> generations have started. They can develop it further and make it even better. So I think, and that goes for all areas of science really, whether it's rocket science, space science, or medical science, we really need to get the young students interested and dedicated to science.